Ee, değerli arkadaşlar, şu anda kampımızın havuz kısmındayız gördüğünüz gibi. E, kampımızın havuzunda sizlere bir operasyon gerçekleştireceğiz. Onu canlı canlı vereceğiz. E, havuzun temizlenmesi ve düzenlenmesi esnasında hemen yanında bulunan denge tankı denilen bu denge tankı kuyusunun içinde arkadaşlarımız bir takım canlılar görmüşler. Bu canlının adı Yılan Yılmaz'mış. Ee, <laughs> Yılan Yılmaz'ı buradan canlı olarak çıkartmaya çalışacağız. Ve e, bu operasyonu sizlere canlı olarak göstermek istiyoruz.
Doğaya salacağız.
Ee, evet, tabii ki canlı yakalayıp doğaya salacağız. Aynı zamanda bunların içinde e, kalmış da ölmüş olan burada gördüğünüz semender e, canlılarımız da var. E, bunun gibi eğer semenderlerde bulabilirsek içinde onları da alacağız. Onları da yaşayabileceği, güzel yaşayabileceği bir mekana koyacağız. Şimdi e, Salim lidere hepimiz iş üzerindeyiz. Fularları vesaire yok. O yüzden bakmayacaksınız bize e, şey.
Ne?
E, Salim lider benim arkamdan gelecek. Ben önden geleceğim. Şeyi Salim lidere veriyorum. E, kamerayı.
Kamera.
Salim liderim buyurun. Ben boz, bozdun kepçemi Salim lider, bakar mısın ya?
Neyse, kepçe kısmını göstermeyelim fazla. Çok uyduruk oldu.
Kepçemizi gösterelim olsun. Biz yani bir kepçe icat ettik.
İzi daima hazırdır.
Bana bir tane sopa getirmiştim. Münevverdir. O sopayı bak. Şu yamuk sopayı verir misin? O daha iyi. Ben de ışığımı yakıyorum. Salim dedi ki yanıyor zaten. Şimdi buradan önce gideyim sonra bana uzatın onları.
İşte o yüzden ben tutuyorum.
Ee, bir saniye.
Evet. E, şey itfaiye falan hazır mı?
Şey, kamera arkası çok çalıştı diyorum.
Şu telsizimi
Hazır bekliyor. Bazı böyle o yayınlar yapanlar gibi böyle bir orduyla gidip tek başına doğada yaşıyoruz
hazır bekliyor değil mi? Ambulans ambulans. Evet.
Sen merdiveni tut Furkan.
ya.
Meğerse içerideki bir karış boyunda küçücük bir yılanmış lan tabii.
Yok, o yakalanmıştı aslında da yandan göstereceğiz.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bakacağız yavaş yavaş aşağıya. Benden sonra da Salim lider gelecek.
Siz gidin liderim. Sıkıntı yok. Biz arkanızdayız.
Beni sokarsa <laughs> değil mi?
Beraber kaçarız, haber verirsiniz.
Bakalım. Bir dakika bakalım.
Yok, giderim ben. İnelim inelim. Dur.
Ee, istersen ben alayım Salim.
Salim.
Sen öyle gel.
Yılan da yakalanırsa neyse bari büyük bir şeydir inşallah yani. Bir metre mi? Çok küçük ama.
Şimdi bulandırmamamız lazım suyu.
Ha?
Sakin. Suyu bulandırmamamız lazım.
Suyu bulandırmamak lazım.
Yavaşça sen orada bas, orada bekle.
Tamam tamam, canlı devam ediyor. Ediyor ediyor.
Hayır, oraya bas.
Ben buradan fazla ayrılmayayım.
Şimdi
Dur. Bu ne?
ne oldu? Yan döndü.
Ben arıyorum onu.
Çok e, riskli şeyler yaptığımız için telefon dayanamadı büyük ihtimalle.
Ben bu haberi alacak efendim.
Buyur. Buyur.
Bir semender daha burada var.
Nerede var?
Şu merdiveni bana yavaşça verseniz yeter.
Ama bu da ölmüş. Şurada bakın. Evet. Görebiliyor galiba. Evet.
Fakat e, büyük ihtimalle merdivenin altında bir yerde saklanıyor olabilir. Şimdi
Bu nasıl kilitleniyordu? Aşağı basınca kilitliyor.
üsttekine, alttakine, üst mü tek?
Üstte zaten. Kilitleyelim böyle yani. Böyle kalsın.
Üst tetik.
Tamam. Şurada bir şey.
Gidelim mi bana? Vereceğim bir saniye. Ay burada yılan.
Ha, buldum.
Tamam.
İşte burada.
Dur gitme, üstüne gitme. Üstüne gitme.
Evet, burada, burada, burada.
Tutabiliyor musun?
Çok
Furkan sen çabuk
Bir saniye abi, biraz daha. Pardon.
çok küçük bir şey görüyorum var orada herhalde.
şey verin, kepçe bir şey verin.
Sizde.
Nerede bende? Gitme sen.
Ben bunu bir durdurayım bir saniye.
Niye?
Şu cihazları alalım, bunu ben elimde tutayım telefonu. Böyle olmayacak.
Bir saniye, bir saniye. Çıkarıyorum cihazı.
Çıkar çıkar. Şunu alalım.
Verin.
Ben bunu elimde tutayım, daha rahat olacak.
Alayım. Yılan burada mı? Yılan Yılmaz nerede?
Şurada, köşede.
Yavaş. Buraya gelirse yakalayamayız. Bulandırmayalım suyu.
Ben basacak, yavaş bas. Şurada arkadaşlar tam köşede bakın. Sağ açıdan alalım. Kaçma payı olmasın. Dibe. Altına kaçacak. Evet, yakalandı.
Yakalandı.
Verin liderim bana.
Buradan çıkabilme ihtimali yüksek yalnız.
Yok. Hayır hayır. İçeride. Biraz düşsün şöyle. Görelim.
İçeride mi?
Evet, içinde. Çok küçükmüş.
Liderim havuza mı atalım, dışarıda mı bekletelim?
Dışarıda beklesin, ne yılan olduğuna bakalım, ona göre suya ver şu kenarına. Dur şimdi Salim de.
Ben de bir tane de kurbağa gibi bir şey, semender diye gibi bir şey vardı ama.
Şimdi bir daha şöyle tarayalım diye bir güzelce. Başka canlı ölmesin.
Şu semender var bir tane ölü.
Ölü mü?
O da ölü.
O ölü kurbağa var.
Bak kurbağa var. Çıkmasın, vurun aradan. Sepetine vurun, şey filesine.
Bir tane daha var orada ya.
Kaç? O daha büyüğü mü vardı?
Sanki bir tane daha var ya orada.
Bakıyorum, bakıyorum.
Yalnız bu çıkıyor ha. Bunu tutamıyorum ben.
Ya vurun, vurun, düş, ikide bir düşürün aşağıya.
Bir, bir kovaya koyun.
Kovanın üstüne de içine de su koyun.
Zannedersem başka yılan yok. Bu yayını İbrahim izleyemeyecek. Defalarca yılan dedik.
Yok değil mi başka?
Yok. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz yukarı şimdi.
Evet, Yılmaz, Yılan Yılmaz operasyonu tamamlanmış oldu.
Sen şuna su koy biraz. Hasan abi su koysun şunu.
Rümeysa'cığım kenara kayar mısın?
Ver.
Yılan var.
Şuna
Kapatmayın Instagram'ı.
şuna su koyalım da.
Suyu niye koyuyoruz?
Tabii içine yüzsün görelim. Şu an kendi kapatıyor.
Nerede? Ben göremiyorum yılanı.
Oradadır, oradadır. Şeyin altındadır. Korktu şimdi.
Şey,
Ver.
şeyin içinden kaçtı Salim abi. Filenin içinde değil.
Kaçırdınız mı yoksa?
Filenin arasından indi aşağıya.
Kaçtı, filenin içinde değil.
File aralıklı ya. Ha bak orada bak sallanıyor.
Evet, Yılan Yılmaz operasyonumuzu tamamladıktan sonra.
Ay.
Yalnız e, bir tane daha vardı. Liderim bir kontrol etseydi.
Fotoğrafını çekin.
İki tane var toplamda.
Bir tane.
Liderim bir tane daha oldu. Gerek yok mu?
İki tane var.
Hayır, o, bence o şeydi, semenderi siz yılan olarak gördünüz.
Evet evet yok çünkü yüzen hiçbir şey yok.
Vallahi aynı bunun gibiydi.
Çünkü bu vardı zaten, bir tane ben
Daha mı büyüktü?
Aynı aynı böyleydi.
gönderdim içine.
Bu işte ya. İki tane aynı anda gördünüz mü?
Evet.
Evet.
Emin misiniz dikkatli
Ben tek...
Eminim.
baktığınızda? Salim abi o
Öyle.
sopa.
Münevver liderim, feneri verir misiniz? Bırakıyorum.
Bırak.
Telefonu su altında çekiyor, satayım.
Liderim çalışıyor mu?
Ne çalışıyor?
Evet.
Oh, bir dakika. Sonra kendi kendine sönüyor.
Çok bir şey yok.
Yanıyor mu?
Yandı şimdi ama. Liderim sönmezse yandı.
Bağ yaptı kendine. Bağ.
Oo, ceviz bağı olmuş.
Yılanlar korkunca böyle bağ.
Hakikaten korktular.
Yok, ölmüş ölmüş, hareket ediyor.
Durun bakalım, biraz boşaltalım suyunu.
Boşaltma boşaltma.
Yaklaşık elli santim boyunda.
Semender yok mu Hasan abi?
Bence şu ortalarda bir yerde o.
Hasan nerede? Hasan nerede?
Suyun altında olabilir tabii, çünkü altında hava var. Tam önünde.
Bazen dalga da oluyor.
Burası artık yok.
Nasıl gitmiyor? Boşaltacağım işte. Ee,
İsterseniz elimi alayım arkadaşlar.
liderim filtre koysak da bu sefer filtre suyu emiliyor.
Tabii ki yapmayacağım öyle bir şey.
Orada basınçla hayvan eziyet çekiyor.
Furkan Lider göründü mü?
Yok liderim, henüz görmedim.
Baba bak, yılan bütün sularını azaltma çünkü diğer hayvanlar su alamaz.
Tamam.
Diğer koyduklarımız yılanları.
Tamam.
Onların hepsini yukarı çıkartacağım ben. Toplayacağım hepsini. Şimdi içeride bir şey olmadığını söylediğim için toplarız. Orası bizim boru hattı. Evet ama kapalı şu anda.
Oo, güzel. Evet, ismini, cinsini bilebilen var mı arkadaşlar?
Evet, canlı yayını bitirdiniz mi?
Canlı yayın devam ediyor liderim.
Hı? Başka yok içeride.
Şöyle biraz daha yaklaşalım.
Abi Hasan Deri çekebilirsin.
Temizlik yapabilirsiniz ama o yılan zehirli yılan değilmiş. Su yılanı olması muhtemel. Zehirli yılan olup olmadığını nereden anlıyoruz? Kuyruğu gittikçe inceliyor arka tarafta, görüyorsunuz. Eğer e, zehirli yılan olsaydı birdenbire kürtleşirdi. Başının e, şeyi, ovalliği çok yavaş yavaş ve tatlı bir ovallikle kuyruk haline geliyor. Eğer zehirli yılan olsaydı başından sonraki kuyruğa geçiş kısmı e, çok ciddi biçimde köşeli olurdu.
O zaman elimize alalım.
E, yani tamam alabilirsin de sokturmanın da manası yok kendine.
Ramazan, Ramazan.
İşte burada havuzumuzu da aynı zamanda salim liderler şey yapmaya çalışıyorlar. Temizlemeye çalışıyorlar.
Evet, güzel bir günden arkadaşlar sizleri selamlamış olduk. Operasyon da başarılı bir şekilde sona erdi. Şimdi doğaya salacağız yılanımızı, ardından programımızı kapatalım derim.
Bu arada temizlemeye çalışıyorsunuz değil mi?
Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Evet. Havuz temizleniyor bir yandan.
Oraya bak sen Salim de. O tarafa.
Salim derim buradan çekebilirsiniz liderim.
Tabi buralar izcisiz bir anlamı yok. Keşke izciler de bu zamanlarda gelebiliyor olsaydı. İnşallah en kısa zamanda tekrar buralar izcilerle dolacak.
Evet, bakabilirsin. Yılan Yılmaz bu.
Bir saniye orayı netleyelim.
Rümeysa. Korkusuzca altında duruyor Rümeysa. Evet, kokuyu duyuyor musunuz? Hı? Bu e, kötü koku aslında su yılanlarının kokusu. Bildik su kokusu.
Ya, temizlenmek için suya giriyorlar ya.
Herhalde. Bunu götürelim sana. Nasıl olsa bir su bulur kendini.
Vallahi yılanı gördükten sonra havuza girme istekleri azalır mı? Bu havuzda değildi arkadaşlar.
Havuzda
Havuzun arka tarafındaki tank kuyusundaydı.
doğal bir ortamda kamp yapsa, yapıyor olsaydık yüzerken derede.
Ora havuzda canlının yaşaması mümkün değil çünkü devamlı e, motorlar emiyor. Tekrar havuzun belki havuza yılan parçaları gelebilir tabii, olabilir ama havuzda canlı yaşayamaz. Ama motorları durdurduğumuzda tabii canlılar girmeye başlıyor.
Ee, tabii doğal bir derede, akarsuda yüzüyor olsaydık bunların birçoğuyla yan yana yüzüyor olacaktık. Koyalım gitsin.
Hadi bakalım, güle güle.
Evet, şimdi on dokuzdaki e, canlı yayın için geçmemiz gerekiyor. Teşekkür ediyoruz her şey için. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar.
Evet.